Merhabalar, bu videoda Windows 10'da sesli asistan nasıl etkinleştirilir bunu öğreteceğim. İndirilir veya kurulur demiyorum çünkü Windows 10'un içerisinde bir sesli asistan var fakat ülkemizde kullanılmıyor, yani Türkçe dil desteği yok ve bunu açtığınızda bölgenizde sunulmuyor tarzında bir yazı geliyor karşınıza. Öncelikle Windows 10'un son sürümünü kullanmanızı tavsiye ediyorum. Görev çubuğuna geliyoruz ve buraya sağ tıklıyoruz. Burada sesli asistan düğmesini göster var. Baştakini okuyamıyorum çünkü çalışacak. Ardından ayarlara girmemiz gerekiyor. Ayarlar diyoruz ve burada zaman ve dil olarak bir yer var. Buraya tıklayacağız, basacağız. Zaman ve tarih ve saatte herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Bölgeye geliyoruz. Ülke veya bölge Amerika Birleşik Devletleri olarak değişecek. Bölgesel biçimde burası Türkçe Türkiye kalabilir, bir sorun yok. Şimdi en önemli yer dile geliyoruz. Dilde burada direkt dil ekle butonu var, görüyorsunuz. Bu dil ekle butonuna basacağız ve bastığımızda İngilizce ABD dili eklenecek. Kurulum sırasında size bazı sorular soracak. Dil paketi, el yazısı, konuşma, bölgesel biçim falan. Konuşma yüklenmeli. Dil paketi falan, bunların hepsini yükleyin. Klavyelere geliyoruz. Buradan klavye ekle diyerek Türkçe Q ekliyoruz ve İngilizce klavyeyi kaldır diyerek kaldırıyoruz. Yukarıdan geri geliyorum. Konuşmaya geldiğinizde İngilizce ABD olarak falan burası otomatik seçilecektir. Buradan dile tekrar gelelim. İlk kurulum yaptığınızda burası Türkçe olarak kalacaktır. Burayı İngilizce yapıyoruz. Tıkladığımda değişiklik için oturumdan çık diyecek. Videoda olduğum için oturumdan çıkamam. Burayı İngilizce yapıyorsunuz, oturumdan çıkıyorsunuz. Ardından Cortana'yı başlatıyorsunuz buradan. Hey Cortana, what are you doing?
Taking it all one question at a time.
Burada size bazı kurulum için yazılar verecek. Mavi yazılar falan olacak. Bir de Microsoft hesabınıza giriş yapmanızı isteyecek. Bu ayarlar zaten kısa ayarlar. Onları yapabilirsiniz. Şu anda ben de istemiyor. Aldığım hatada geçmişi temizlediğim için oldu. Videoda geçmişi göstermek istemedim. Arkadaşlar burada bir sorun oluşmuş video kaydında. Burayı tekrar anlatıyorum. Burayı İngilizce yaptık ya, Cortana'yı falan ayarladık. Daha sonra buradan tekrar ayarlara geliyoruz. Ve burası İngilizce olacak. Biz burayı Türkçe yapacağız. Türkçe yaptıktan sonra yine oturumdan çık diyecek. Oturumdan çıkıyoruz ve tekrar oturumu açıyoruz. Normalde Türkçe sizde üstte olacaktır. İngilizce altta gözükecektir. Burada bulunan yukarı ok tuşuna basıyoruz. Önce İngilizcenin üstüne tıklıyoruz. Yukarı ok tuşuna bastığımızda İngilizce üste alınacaktır. Ve klavye İngilizce ABD, konuşma İngilizce ABD, uygulamalar ve web siteleri İngilizce ABD olarak değişecektir.
Uygulamalar ve web siteleri İngilizce olması bizim için önemli çünkü sesli asistanımız İngilizce olarak çalışıyor. Türkçe dil desteği bulunmuyor şu anda. Umarım bir sonraki güncellemede Türkçe dil desteği de gelir. Sesli asistanda bazı eksiklikler var ama yine de normal, yani normal derken iyi bir şekilde çalışabiliyor. Hey Cortana, open Google Chrome.
Okay.
Şu an bir yavaş çalıştı.
I'll open Google Chrome.
Şunun sesini biraz kısayım. Hey Cortana, can you open League of Legends?
All right. I'll open League of Legends.
Evet, oyunu da başlattı. Buraya tıklayarak da yapabilirsiniz. Mesela burada bir mikrofon tuşu var veya burada yazarak da yapabilirsiniz. Yazarak yaptığımızda da aynı sonucu veriyor. Evet, gördüğünüz şu an yazarak da çalışabiliyor. Konuşarak da çalışıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.